Evet sevgili arkadaşlar, kanala video hepiniz hoş geldiniz. Merhaba, ben Asula Gözde. Bugün bir deste tanıtım videosunda karşınızdayım. Şimdi bakın, serimiz devam ediyor biliyorsunuz. Tarot nasıl bakılır, ücretsiz derslerimiz devam ediyor. Tarot deste tanıtımları da bu derslere dahil bir bölümdür sevgili arkadaşlar. İlk defa bu videoyla tanış olduğumuz siz sevgili arkadaşlarım için sizlere ücretsiz tarot nasıl bakılır bunu anlatıyorum, bunu öğretiyorum. İlk dersin linkini hemen yukarı bırakıyorum. Başlamak isteyenler tabii ki de bakabilir. Devam eden arkadaşlarım, bana çok soru soruyordunuz özelden, D M'den, özellikle özellikle hocam desteleri tanıtır mısınız? Bize deste gösterir misiniz? Ben tarota yeni başladım, nereden, hangi desteyle başlangıç yapayım? Ben desteleri harmanlamak istiyorum hocam, hangi desteleri hangisini birlikte kullanayım gibi gibi birçok soru soruyordunuz. Bu seri sizler için arkadaşlar. Temel destelerle başlangıç yapacağız. Biliyorsunuz bizim şu ana kadar işlediğimiz deste Rider Waite destesiydi. Hemen unutanlar için ya da tanış olmak isteyenler için şöyle gösterelim. Rider Waite destesi arkadaşlar çok katmanlı bir destedir. O zaman da söylemiştim, şimdi de söylüyorum. Renk bilgisi, renk bilim, sembol bilim bilmeniz gerekiyor. Numeroloji, astroloji bilgisi bilmeniz gerekiyor. Okült sanatlara hakim olmanız gerekiyor. Çünkü çok katmanlı bir destedir. Numarası var, astrolojik değeri var, sembolleri var, elementi var, eril dişil bağlantıları var. Dolayısıyla bu okült sanatlara hakim olmadan Rider Waite destesine de hakim olamazsınız. Dolayısıyla uzun vadeli bir yolculuk. Bu sebepten dolayı uzun vadelere ve derslere yayılıyor. Tabii ki de akışın kendisi. Rider Waite dolu dolu bir temel destedir arkadaşlar. Temel desteler dediğimizde ise Rider Waite destesini, şu bıraktığım desteği referans alarak konu, tema bakımından, anlam bakımından ona sadık olup tasarım bakımından ondan farklılaşan desteleri anlayacağız. Ayrımını çizerim. Yardımcı deste dediğimizde de okumalara yardımcı olması bakımından elimizin altında bulundurmak isteyeceğimiz desteleri konuşacağız. Ama tabii ki de hemen görüyorsunuz, ben size seri boyunca şu önümde gördüğünüz ışık kahini tarotuyla beraber beş desteği tanıtıyor olacağım. Sizler hangi destelerin tanıtılmasını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Şimdi bugünün konusu, bugünün yıldızı ışık kahini Tarotu. Benim çok sevdiğim bir destedir arkadaşlar. Temel destedir, altını çiziyorum. Tarot okumasını kendi başına başka hiçbir deste kullanmadan ışık kahini Tarotu destesiyle gerçekleştirebilirsiniz öncelikle. Şimdi fiziksel özellikleriyle başlayacağız arkadaşlar. Bir tarot okuyucusu öncelikle ve öncelikle fiziksel özelliklerinden destek almak ister bir desteği gördüğü zaman. Şimdi bakın, ışık kahini Tarotu öncelikle çok kalın bir kutuya sahip. Hemen yaklaştırayım. Arkasını görün. Kalın bir kutuya sahip, kalın bir materyalden yapılmış. Dolayısıyla uzun ömürlü bir destedir birincisi. İkincisi, hemen açalım.
Gördüğünüz gibi içeride hemen açtığınız zaman kutuda sizleri bir cümle, bir söz karşılıyor. Dolayısıyla bizi motive eden, desteği aldığımız hemen bağ kurmamıza sebebiyet veren bir küçük detay ile karşı karşıyayız. Bu da benim bu desteği sevmeme aracılık eden diğer bir aslına bakarsanız maddeydi. Okuyalım. Belirsizliğin peşinden gidiyoruz. Göz kırpan binlerce yıldız gibi ve orada güneşle aydınlanmış bir boşlukta bizim olanı kaybediyor ve buluyoruz. Sevgili ışık ve gölge kahini, bu deste senin olanı bulmana yardım etsin diyerek bir temenniyle başlıyor. Bence güzel ve hoş bir detay. Görüyorsunuz dediğim gibi kalın bir kutu, tasarımı çok güzel, rengine zaten bayıldım ben. Ama tezat bir şekilde ana desteye baktığımız zaman çok koyu renklerle tasvir edildiğini görüyoruz. Bu sizi yanıltmasın arkadaşlar. Hemen çevirdiğiniz zaman çok kontrast renklerle destenin harmanlandığını görüyorsunuz. Bu da sizin okumalarınıza size destek verecek bir şey. Özellikle, özellikle tarot okumalarınızı beyaz bir zeminin üzerinde yapmanızı da tavsiye ederim ki böylece renkler daha kolay kendini göstersin. Siyah kapatıyor, beyaz açıyor arkadaşlar. Dolayısıyla beyaz bir zeminde açarsanız tarot okumalarınızı her zaman destek alırsınız. Kontrast renkler olduğu için destedeki tasarımlar ve betimlemeler çok net gözüküyor arkadaşlar. Bakın ben size gösteriyor olayım. Ve diğer bir detayda çok kalın bir materyalle yapıldığını, şöyle kalınlığını göstereyim. Çok kalın bir materyalle yapıldığını görüyorsunuz. Aynı kutusu gibi. Dolayısıyla uzun ömürlü bir destedir Işık Kahini Tarotu. Çok sık kullanırım. Bakın hala yıpranmış değil. Sağında solunda kopma, hırpalanma, bozulma, bükülme bulunmamaktadır. Hala ilk günkü gibi sapasağlam. Dolayısıyla şu arka yüzeyin bu kadar koyu renklerle tasarımlanmış olması sizi yanıltmasın. Tamamıyla geri çevirdiğiniz zaman şu şekilde çok koyu, çok kontrast. Koyu iptal ediyorum. Kontrast renklerle, belirgin renklerle çizildiği için çok net kendi tasvirini gösteren bir destedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle sırayla tekrar size göstermeye devam edeyim. Bir diğer aslına bakarsanız bu desteği tercih etmeniz için size özellikle altını çizeceğim şey destenin kitapçığı olacak arkadaşlar. Ne dedik? Kalın bir kitapçığa sahip, kalın bir materyale sahip. Destenin kendisi de kalın bir materyal ve yapıdan tasarlanmış ve üretilmiş. Dolayısıyla bu da bir pozitif etken mi? Doğru. Kitapçığa gelmeden önce ince ve uzun deste yapılarını ben çok seviyorum. Bakın daha kısalar da var. Şu şekilde göstereyim. Viversa Tarot gibi ama ben her zaman ince ve uzun yapıları daha çok tercih ediyorum. El ergonomime daha uygun arkadaşlar. Dolayısıyla benim bu desteği tercih etmemde bir diğer etken de buydu. Gelelim kitapçığına.
Bakın sevgili arkadaşlar, her tarot destesinin kitapçığı bulunmuyor. Fakat Işık Kahini'nde tabii ki de bir kitapçık bulmanız mümkün. Şimdi normal e, kitapçıklara göre kalın bir kitapçık olduğunu görüyorsunuz. İçeriği de dolu dolu mu, kalın mı hocam? Evet, içeriği için de aynı şeyi söyleyebilirim. Şöyle tutayım. Bakın tasarımcısını görüyorsunuz burada. Şimdi ilk girişe baktığınız zaman kitapçık anlamlı verilerle dolu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir deste hakkında ve temel deste olarak büyük arkana, küçük arkana, yani Rider Waite temelindeki bilgileri hemen hatırlamak istiyorsanız size temel bilgiler veriyor. Düz ve ters kartlar burada bir nüansla ayrılmıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. E, kartları ters ve düz e, anlamda ikiye bölmüşler. Düz anlamları ışık kahini, ters anlamları da gölge kahini olarak betimlenmiş. Sadece böyle bir farklılık söz konusu. Şimdi göstereceğim. Hocam açılımlar da var mı acaba? Biz şöyle hemen desteği aldığımızda kısa kısa kolay açılımlarla giriş yapsak diye soranlar için tabii ki de arkadaşlar size hemen küçük kompakt açılımlar koymuşlar. Desteyle bağ kurmak için, desteği şöyle tanımak için küçük kompakt açılımlarla hemen pratik yapmaya başlayabilirsiniz. Bir tane de bir kart tanıtım sayfasını göstereyim. Bakınız münzevi. Işık kahini bölümü pozitif kısımlarını anlatıyor. Gölge kahini kısımları negatif kısımlarını anlatıyor arkadaşlar. Aşağıda kart e, anlamını detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Temasını çok detaylı anlatmış. Son olarak da bir olumlama cümlesi var. Bakın, bana bütün kalbimle göreceğim, görebileceğim en parlak ışığımı göster. Dolayısıyla bütün bu kart serüveni içerisinde olumlama cümleleriyle kartlar desteklenmiştir arkadaşlar. Bakın ben sevgiyim. Nerede? Dünyada. Bu tamamlanma armağanını kabul ediyor ve farkındalığın ve bütünlüğün yeni seviye, seviyelerine yükseliyorum demiş. Dolayısıyla çok yönlü bir şekilde destek alabileceğiniz bir kitapçık mı? Evet. Hemen şöyle unuttuğum şeyleri hatırlayayım dediğinizde bakabileceğiniz bir kitapçık mıdır? Doğru. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar ben şiddetle ve şiddetle tavsiye ediyorum. Benim bu desteği on üzerinden puanım dokuzdur. Dolayısıyla biri de nereden kırdınız hocam? Bence kitapçık daha detaylı olabilirdi. Hani bir e, hoca olarak, hoca gözüyle baktığımda daha detaylı olabilir miydi? Doğru. Dolayısıyla e, bir puanı buradan kırdım ama hem tasarım, hem renk, hem kalın kutu, hem kalın materyalden bir deste, hem de tasarımların bakın arkadaşlar çok net bir şekilde verilmesi konusunda desteğe puanım yüksek. Dolayısıyla Rider Waite gibi oyalanmanıza, vakit geçirmenize gerek yok. Hocam benim elimin altında hemen Kompakt, bana e, temayı kolayca gösteren, sembollerle gözümü yormayan bir deste olsun diyorsanız arkadaşlar bu deste sizler için. Rider Waite destesine sadıktır. Tasarımları çok nettir. Renklerle zaten ve az öz betimlemeyle size temayı, kartın temasını çok net verir. Dolayısıyla aynı zamanda da bakın bu tarz destelerden hoşlanıyorsanız, yani ince uzun yapıda destelerden de benim gibi hoşlanıyorsanız zaten sizin için biçilmiş kaftan. Ama temel bir deste açısından Rider Waite'den sonra kullanabileceğiniz, elinizin altında olacağı çok güzel bir deste arkadaşlar. Işık Kahini Tarotu destesi sevgili arkadaşlar. Evet, açılım videomuz burada sona eriyor sevgili arkadaşlarım. Deste tanıtımları devam edecek. Şu gördüğünüz bütün destelerin tanıtımları yapılacak sizlere. Sizler hangi destelerin tanıtımını isterseniz bana yazın. Yorumlarda buluşalım. Tarotla ilgili başka hangi konuların videosunu ücretsiz dersler kapsamında benden duymak istersiniz? Onları da belirtin. Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.